Bu videoda bahsedilenlerin hiçbiri herhangi bir yatırım tavsiyesi kapsamına girmemektedir. Kendi risk analizleriniz doğrultusunda kendi özgür hür iradenizle aldığınız kararlardan sadece sizler sorumlusunuz arkadaşlar. Detaylı, kapsamlı yapacağınız yatırımlardan önce araştırmalarınızı mutlaka yapın ve bu videoyu bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. Bu video bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Bitcoin, Ethereum, Terra Luna, Lunc ve Mantra on coin'i konuşacağız arkadaşlar. Bitcoin dün tüm zamanların en yüksek seviyesi yani A T H'ını gerçekleştirdi. yüz on iki bin dolar seviyesine kadar iğnesini attı başarılı bir şekilde arkadaşlar. Bu videoda bunu tabii konuşup yorumlayacağız. Bu güzel haberi, bu durumun altcoin'lere yansımasını konuşacağız. Altcoin'lere nasıl yansır? Ethereum iki bin yedi yüz dolara yükseliyor. Güzel bir yükseliş veriyor. Altcoin'lerde Terra Luna ve Mantra Coin, Ripple, Doge gibi coin'ler ne durumda? Bir bakalım, analiz edelim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. iki saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işlemi mutlaka yapın dostlarım. Gel gelelim konumuza. Öncelikle Lunc Coin yüzde beş nokta altı yükseldi arkadaşlar. dört sıfır altmış beş istediğimiz seviye mi? Kesinlikle değil istenilen seviye. Bitcoin A T H tazeledi dedik. Bitcoin A T H'ından sonra Ethereum iki bin yedi yüz dolarlara tekrardan iğnesini attı. Şimdi Ethereum daha önce de buraya iğne atmıştı. Yaklaşık ne zaman? on dört Mayıs'ta, yani hemen hemen bir hafta önce Ethereum buraya iğnesini atmıştı. Ethereum buradaki iğnesini kırması, yukarı yönlü hareketini gerçekleştirmesi arkadaşlar yaklaşık olarak üç bin otuz iki üç bin elli dolara kadar devam edebilir. yüzde on ikilik bir Ethereum hareketi burada bize aslında Ethereum'da da tepe seviyesi olan dört bin dolara kadar götürecek bir harekettir. Yani şu anda kritik direncimiz arkadaşlar, bakın burada düşüşü başlatan seviye, şöyle gösterelim. Burada dip seviyeye kadar neredeyse düşüren seviyemiz iki bin yedi yüzdü. Burada iki bin yedi yüzü şayet kırması gerekiyor. Eğer burada iki bin yedi yüzü kırabilirse ne olacak? Buradan üç bin dolara kadar önü açık. Hatta üç bin, üç bin iki yüz, üç bin üç yüze kadar önü açık arkadaşlar. Ethereum'da bu bahsetmiş olduğumuz seviyeler gelecektir. Belki Ethereum'da A T H bile gelebilir arkadaşlar. Haziran ayında faiz indirimini de göz önünde bulundurursak Bitcoin Ethereum cephesi biraz böyle A T H'ları zorlar. Özellikle ben Bitcoin'de zaten A T H tahminimizi yüz yirmi bin dolar olarak vermiş, çizmiştim. Şu anki fiyat itibariyle yüzde sekiz Bitcoin hareketi imkansız görülmüyor. Hatta e, kuvvetle muhtemel bunu da gerçekleştirecektir. Ethereum'da da yüzde on iki kısa vadede, ortalamadaysa arkadaşlar hemen hemen yüzde yirmi sekizlik bir hareketle ben üç bin beş yüze kadar Ethereum yükselişi bekleyen taraftayım. Böyle bir senaryoda yatırımcısı olduğumuz Lunc Coin'de ne olur hocam? Şu anda Lunc Coin arkadaşlar şöyle temizleyelim. Lunc Coin'i dört saatlik grafiklerde ufak da olsa bir yükselen verdi burada. Yükselen trend verdi. Bu yükselen trendin kırılımı arkadaşlar zaten şu anda altmış altı. altmış altıyı kırabilirse yetmiş ikilere kadar yine bir iğneleme Lunc Coin'de görebiliriz ki bu da yüzde ona tekabül ediyor. Böyle bir senaryoda yetmiş iki ila ben seksene kadar bir artış beklerim ki bu da hemen hemen yüzde on ortalama yüzde yirmi yirmi beşte pozitif yükseliş anlamına gelir arkadaşlar. Bir Ethereum üç bin doları kırarsa şayet altcoin'lerin çoğu zaten güzel yükselişler verir. Lunc Coin'de de en aşağı yüzde yirmi yüzde on beş hareket görürüz.
Yani ee, belki zorlarsa üç sıfıra tekrardan geçer. Yani dört sıfır şu anki band, bandı üç sıfır bandına kadar da buradan e, yükseliş verebilir. Bu da hemen hemen kaça tekabül ediyor? Onu da gözlemleyelim. Şu şekilde yüzde elli ikilik bir harekete tekabül ediyor. Bu da yine faiz indirimiydi, oydu buydu derken arkadaşlar böyle de bir hareket gelebilir. Ethereum cephesi önemli tabii ki burada. Şimdi Omcoin'e bakalım kısaca, bir Omcoin'de göze, gözlemleyelim. Omcoin çöken bir coin'di. Yatırımcısı olduğumuz bir coin. İzleyicisi de var. Bizim e, kanalımızda izleyen kişiler var. E, merak ediyor yorumlarımızı. Omcoin kırk altı sent kısa vade şu, şu an gerçekleşmesini beklediğim seviyedir. Daha sonrasında arkadaşlar Omcoin'de kırk altı sentten sonra elli altılara kadar burada hemen hemen yüzde otuz ikiye kadar ben bir yükseliş bekliyorum. En aşağı elli altı altmış sentlere kadar e, rahat bir yükseliş bekliyorum açıkçası Ethereum'la birlikte, Ethereum hareketiyle birlikte. Ama ve lakin şu anda piyasanın yükselişinden şu, e, güncel olarak şu an etkilenmiş görünmüyor. Ama bu etkilenmeyeceği anlamına gelmez. Mantra Coin'de önümüzdeki saatlerde önümüzü biraz daha rahat görürüz. Çünkü A T H yeni tazelendi. Bitcoin'de dün gece tazelendi. Bakalım bugün ve yarınki gidişata göre artık altcoin'lere bu geçecektir. Peki altcoin'lere nasıl geçecek bu para? Bitcoin'in dominasyonu önemli burada arkadaşlar. Bitcoin cephesi belli bir seviyeye kadar yükselecek. Daha sonra bunu yataya bağlayacak. Bunu her zaman söylüyoruz. Şimdi Bitcoin geldi diyelim yüz on bir ila yüz yirmi bin arasına. Burada bir yatay oluşturdu. Bu yatay artık parayı altcoin'lere geçirir. Bu yatayı oluşturması lazım ki Ethereum yükselsin, altcoin yükselsin. Ama ve lakin şu anda genel tabloya baktığımızda kripto bayağı bir e, keyif veriyor açıkçası kripto cephesi. Ki e, önümüzdeki süreçlerde faiz indirimi, Trump'ın gümrük vergileri derken daha güzel yükselişler de bizleri bekliyor arkadaşlar. Onu da belirtelim. Bizleri Twitter kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Aşağı açıklamalarda ve yorumlarda Twitter kanalımızı ve Telegram kanalımızı bulabilirsiniz arkadaşlar. Hem Twitter'dan hem Telegram'dan bizleri takibe alın. Bizlerin son dakika açıklamaları Twitter ve Telegram'dan geliyor arkadaşlar. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.